Babacığım deniz öyle güzel ki hadi gel. En azından sizin kadar üzgünüm. Kendi oğlumu kaybetmiş kadar acı çekiyorum Murat Bey. Şayet bana ihtiyacınız varsa...
Teşekkür ederim. Acımı kimseyle paylaşmak istemem.
Fakat müşterek acılarımız o kadar benziyor ki.
Evlat benim de acısı da benim. Istırabımı tek başıma yaşamak istiyorum. Ne işiniz var burada?
Oturmama müsaade ederseniz söylerim.
Oturdunuz zaten. Evet, sizi dinliyorum.
Şey, maksadım...
Ee, bakın Nevin Hanım. Size kızmıyorum ama... oğlumun öldüğü günden beri gölge gibi peşimde dolaştınız. Kimseyle atışacak gücüm olmadığı için sizinle konuşmadım. Ama şunu unutmayın ki kimsenin sevgisine ve tesellisine ihtiyacım yok. Doğduğum gün nasıl yalnızsam gene öyleyim ve dertlerimi kendi başıma halledecek güçteyim.
Sizin teselliye ve şefkate ihtiyacınız olmadığını, ne kadar kuvvetli olduğunuzu biliyorum.
Bu iyi işte. O zaman beni takipten lütfen vazgeçin.
Evet, sizi takip ettim ama teselli için değil. Acı ve ıstırap dolu bir babanın, gene acı ve ıstırap dolu iki insan için yardım edebileceğini düşünerek buradayım.
Yardım edecek olan ben miyim?
Biraz toparlanırsanız, normal düşünürseniz, evet, siz.
Peki kimin için, ne için?
Benim için, oğlum için. Babasız büyüyen, baba sevgisini, baba kucağını, baba öpücüğünü asla tatmayan, tıpkı Metin'e benzeyen oğlum için.
Unutun, unutun! Ve bir daha Metin'in ismini ağzınıza almayın. Çünkü ben de bir an için kadın olduğunuzu unutabilirim.
Affedersiniz ama acılarınızı hafifletecekse buyurun, vurun. On bir yaşında. Babasını anlatmıştım size. Ama oğluma dört yaşından beri yalan söylüyorum.
O her gece koynumda yattıkça babasını sorar bana. Ben de baban uzun, çok uzun bir seyahate çıktı. Bir gün dönecek diye avutuyorum. Babasını anlattıkça onu her gün biraz daha çok sevip, biraz daha çok özlüyor. Biraz daha çok üzülüyor. Geceleri bile bana babam, babam diye sarılıyor.
Peki, babası onun için daima bir kahraman olarak mı yaşıyor?
Evet, evet.
Babasıyla maçlara gitmek, denize gitmek istiyor mu?
Her zaman.
Top da oynuyor mu?
Evet, evet. Ona Pele gibisin diyorlar.
Ya bir gün ben de gidersem?
Olsun, gidin. Yine seyahate çıktı derim.
Tekrar dönmem için mi?
Sen istersen eğer evet. Bu sefer ben de onun kadar özleyerek beklerim.
Babacığım. Kral babacığım.
Yavrum.
Baba.
Oğlum benim.
Ahmetciğim yavrum, çok geç oldu. Hemen yatarsan sabah okul için ancak kalkarsın.
Ama anne haksızlık ediyorsun. On bir senedir hasretim babama.
Artık önümüzde uzun günler var oğlum. Yarın okul dönüşü bol bol konuşur koklaşırız.
Kaç günümüz var baba?
Ne demek kaç günümüz var?
Annem e, tekrar seyahate çıkacağından bahsetti de.
E, şey... <laughs> Belki de artık hiç gitmem yavrum.
İyi geceler kral baba.
Sana da bebeğim, sana da iyi geceler.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bilhassa oğluma vaat ettiğin son şey için.
Çok samimiydim o an. Sen ve oğlun istemezse gitmem.